Yavuz ifadesini geri almış. Bunu suçlayacak bir şey yok elimizde. Bırakın gitsin.
Tamam amirim.
Sağ olun amirim. Ne altlar karıştırdığını bilmiyorum ama gözüm üstünde.
Bak benim için döndü. Hapse girme pahasına geldi.
Kim bilir ne planlıyor yine.
Yeter. Sus artık, uğraşma Kemal'le. Baban o senin.
Değil. Benim babam öldü.
İyi ki de öldü. Zorla aldı beni. Onsuz dışarı çıkmayayım diye evlere kilitledi. Vara yoğa dövdü.
Babam mı?
Baban ya. Büşra'yla sen üzülme diye size söylemedim. Kapıya çarptım dedim. Düştüm dedim. Kandırdım sizi. Sırf babasız kalmayın diye sabrettim. Ölmeseydi daha da sabrederdim. Allah'ım ondan sonra bana bir mutluluk kapısı açtı. Hayatımda tatmadığım sevgiyi, tatmadığım bir yudum sevgiyi o iftira attığın Kemal verdi bana. Ben senin için çok fedakarlıklar yaptım Eylül. Ama sen benim için yapmadın işte. Annem sevdi, sevildi demedin.
Defneciğim sen çok özel birisin. Ayrıca yeteneklisin de. Bak, sen voleybol takımından ayrıldıktan sonra benim gözüm seni aradı biliyor musun? Nitekim senden sonraki iki maçı kaybettik zaten.
Ya annem voleybol takımının kaptanı olmadığım için bırakmamı istedi. Her şeyde ön planda olmamı ister o.
Kaptan olmanın hiçbir önemi yok ki.
Ya onun için önemli ama. Ya asıl Cemre beni kıskanıyor. Ben ondan daha güzelim. Yani güzelim değil mi?
Sen derse geç kalmıyor musun bakayım? Hadi. Hadi.
Karıcığım.
Bunu da atlattık çok şükür. Artık eskisi gibi mutlu mesut olacağız. Büşra, gel kızım. Hatta diyorum ki Eylül de gelsin. Bitsin artık bu ayrı gayrılık. Kaderinkilere dua edin. Onların sayesinde kurtuldunuz. Yoksa yıllarca ortadan kaybolur, yakardım hepinizi. Canım kızım. Ben evladımı yetimhane köşelerinde bırakmam.
Ben sen varken o eve gelmem.
Niye kız? Yetimhanede çok mu özgür bırakıyorlar seni? Onun için mi ananı babanı görmüyor gözüne?
Sen benim babam değilsin.
Kız gözün kör olsun. Yedin bitirdin ömrümü. Daha bu adam ne yapsın sana? Ne yapsın?
Anne sen bana inanmıyorsun da. Ya benim dediklerim doğruysa? Nasıl gidiyorsun böyle? Nasıl uykuların kaçmıyor? Anne ya ben doğruyu söylüyorsam?
Mesude. Bak, bu kızın artık benim tepemin tasını attırıyor. Mesude, ben evlat diyorum, onu bağrıma basıyorum. Onun ettiği şu laflara bak. Vallahi elimden artık bir kaza çıkacak.
Tamam Kemal. Sinirlenme. Hadi gidelim.
Abla.
Ablacığım.
Gel kızım gel. Gel.
Ya.
Ablan bizi istemiyor.
Ya bırak. Ya. Ya bırak. Ya. Ah. Abla. Abla.